Merhaba değerli dostlar. Uzunca bir süre sonra tekrardan bir zeytin videosuyla tekrar beraberiz. Şimdi efendim aylardan aralığa geldik. Fidanlarımız vardı. Fidanlarımıza bir gübre, yeni bir gübreleme yöntemi deniyorum. Görüyorsunuz 20 10 10 artı 7,5 magnezyum içeren, yani 20 azot, 10 fosfor, 10 potasyum, 7,5'da magnezyum içeren Ceon, Seon diye isimlendirilen ve yaklaşık burada yazdığına göre 12-18 ay aralığında da etki sürdüren akıllı gübre sınıfında yer alan bir tablet gübre. Bakın şu şekilde bir tablet gübreyi zeytinlerimize, fidanlarımıza tabii uyguluyoruz. Bu niye uyguluyorum? Bunun uzun, yavaş salınımlı bir gübre olması ve uzun dönemde etki göstermesinden dolayı sürekli ilgilenemediğim bu fidanlarıma en azından sürekli bir besin kaynağı olması umuduyla bunu uyguluyorum. Birkaç internette araştırdım. Yurt dışında falan kullanımı çok fazlaymış. Ama Türkiye'de çok yok. Bakalım bir deneyelim. Bu fidanlar için uygun. Büyük ağaçlar için çok uygun olmasa da bu fidanlar için uygun. Nasıl uyguluyoruz? Bakın şu şekilde. İşte yağmurları da fırsat bilerek 3 tane sac ayağı gibi 3 tane bu şekilde bir delik açıp 15 santim, yani bir karış, yaklaşık bir karış etrafına, bir karış derinlikte, yani 15 santim derinlikte bir çukur açarak daha sonra bunları, bu tabletleri bu çukura sac ayağı şeklinde yerleştiriyoruz. Sonra böyle üstlerini kapatıyoruz. Burada köklere çok da yaklaştırmadan, yani bir 15 santim olacak, köklere çok yaklaştırmıyoruz ki yakmasın. Çok da uzakta tutmuyoruz. Fayda sağlasın. Bakalım bu şekilde bu gübreyi uyguluyoruz. Tablet gübre. Yani yavaş salınımlı olması tabii ki burada avantaj. Hem uygulama kolaylığı da var. 100 tablet var. Fiyatı da çok ucuz değil. 100 lira falan bunun paketi. Yani tanesi, tabletin tanesi 1 liraya geliyor ama bu pahalılıkta fena değil gibi. Yani bunu attım şimdi ben 6 ay, 1 yıl belki de fayda sağlayacak. Sizlerle de paylaşacağım. Tabii şahitli yapıyorum. 100 tane benim burada fidan var. Bu fidanların bir kısmını uygulamayacağım. Bakalım farkı göreceğiz. Sizlerle de paylaşacağım. Seon, yerli malı tabii ki. Seon firmasının ürettiği bir gübre. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi sezonlar diliyorum. Bakın bu da bizim gemlik fidanımız. 2 yaşında şu anda. Gelişimi de neşesi gayet iyi. Yaklaşık 1,5 metrelere geçmiş durumda. Herkese iyi günler diliyorum. İyi sezonlar.